Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir
Merhaba kardeşim.
Merhaba.
Free Fire videosuyla daha karşınızda ve duymuş olduğunuz gibi yanımda ekip var.
Buyurun.
Abilerim hoş geldiniz.
Hoş buldum kardeş.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyidir, Fuat'la uğraşıyoruz. Sen nasılsın?
Çok şükür.
Kral sen nasılsın?
Arkadaşlar
Biliyorum, bildiğimiz Fuat işte.
Al işte.
bugün iki tane Ronaldo ve iki tane değil üç tane güzel silahla birlikte oyuna gireceğiz. Başlayabiliriz bu arada.
Ya kimi kandırıyorsunuz kardeşim ya?
Bir başlat ya.
Bırakın ya.
Neden başlat? Yanımda eşeğim var bu arada.
Ya bırakın ya.
Görüyorsunuz eşeğim.
Parayı yatırmışlar, beni telafi etmeye çalışıyor.
Eşek lan o. Ciddi, ama eşeğin yine bir faaliyeti var kanki.
Eşeğe benziyor abi.
Onun hiçbir şeyi yok.
Harbi hiç bir özelliği yok arkadaşlar maalesef. Yapacak bir şey yok ama olsun. Hiç yoktan iyi.
Aga, benim de Grozam var arkadaşlar. Şey yapmayın.
Ya gene de oğlum.
Benim Grozam var. Grozam.
Abi benim de G18'im var o zaman.
Başlarım böyle iş ha.
Fabrikada başlayalım hadi bakayım. Ronaldo'muz da var.
Ben altı aldım kanki HS atayım diye.
Kalkanımızı da açabiliyoruz. Bu arada ben hiç kalkan açmadım ya. Bir önceki elde. Neyse olsun. Bu el açarız artık.
Neden öyle yaptın? <laughs> Senin üstüne gittim.
Şuradan bir pushlayalım mı? Var mı gelen? Yok gibi. Koş koş, kalkan açarım ben gelirse.
Fuat öyle deme, puşlar bayılır bak. Sonrasında senden bulur.
Aha burada adam var.
Hayda.
Merdivenden yukarı çıkıyor. Manyak adam, nereye gidiyorsun?
Çok pis vuruyorlar. Çok pis.
Oo, hepsi yukarı çıkmış bunların. O yukarıda bir yerde biri daha var. Allah Allah.
Hocam burada nereye kaçtın Yunus?
Gel gel içeri girelim. Bırak alan daralacak, gelecekler. Biz pozisyon alalım. Mecburlar gelmeye. Aha bir tanesi bizim base'in taraftan içeri girdi. Ay iki kişi ortada.
Hocam beni vurdular hocam. Niye bıraktın beni Yunus?
Yapma be.
Adam burada. Adam burada bu arada, arkalayacak size.
Geliyorum ben sana.
First blood.
Abi patates mi olduk?
Aldı beni.
Tamam o düştü.
Helal.
Tamam bunu bir indireyim ben de.
Güzel.
Bir gitti.
Adam önümde lan. Adam önümde lan. Oha 3 ve 1. Hadi.
Yere yattı adam, manyak adam.
Ne yaptı lan o? Niye öyle bir şey yaptı o?
Helal be Erkan abi be.
Oha oyun gemisi ne yaptı arkadan ya?
Erkan abi triple kill. Nereden vurdun abi sen?
<laughs> Ne yaptı öyle arkadan oyun gemisi?
Hocam HS manyağı yaptım adamları ya.
Neredeydin ki sen?
<laughs>
Allah Allah.
Yukarıdaydım kanki. Beni hiç görmediler enayiler. Hocam bir
Adam yukarıdan şov yaptı ya.
Ayda.
XM8'imiz yok mu? Var.
Abi para yok işte. Bir tanesini bana vurdurtsaydın orada ben de XM8 alırdım. Ben almıyorum arkadaşlar. Erkan abiyi peşleyeceğim, ölsün de ondan alayım.
Gel, al kardeşim.
Vallahi mi abi?
Buraya.
Eyvallah abi, çok teşekkür ettim.
Benim videomda böyle şeyler yapılmıyor bu arada arkadaşlar.
Ama elimdeki XM8 kanka.
İnanılmaz.
Groza gelseydi vallahi verirdim.
İnanılmaz, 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 inanılmaz.
Yemin ederim Groza gelseydi.
Niye böyle bir şeyler patlıyor?
Erkan abi mermi at. Abi mermi yok ki. <laughs> Mermiler sende.
Aa gel. Pardon pardon gel kanki yanımda.
İnanılmaz arkadaşlar. Burada ikili bir oyun var. Hain pusulara geliyor.
Çok teşekkür ettim.
Bunlar
Çok teşekkür ettim. Tamam.
galiba senin. Bak geriye gene geriye attım.
Ne yapıyor oğlum o manyak?
Abi dur XM'le vurayım ben. Aç yolu. Aç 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 aç. Orada mı o?
Hı hı.
O direğin arkasında kanki.
Tamam. Tamam düştü bu.
Ulan slorien kilimi çaldı ya. Bırakmayacağım Slorien'e kilimi. Oha arkamızdan yiyoruz, bir yerden yiyoruz.
Oğlum adam yanımdaymış lan. Ben kanka adam köşede duruyor arkada bak görüyor musun yunus? Ya çocuk yanıma kadar
Abi şu yukarıdaki tam bir pislik yaptı bu arada ya. Ayıp be. Göstermedi göstermedi
arkada arkada.
Oğlum ne oluyor orada?
var ya, tam geri döndüğümde direkt çıktı.
Oğlum nereden yiyoruz? Nereden ateş ediyoruz?
Çatıda
Farkında değilim.
Bak gördün mü ikisi de bak
çatıda ya.
Aa
yukarıda görüyor musun?
Baksana tiplere.
çatıda.
Hmm.
Vay kekolar.
Güzel tufaya düşürdüler kanki ama aklınızı çekeceğiz sizin.
Oha.
Dur bekle geliyoruz.
Baksana düşen adamı zor öldürdüler.
Vay vay vay. Tarıyorlar abi. Nasıl tarıyorlar? Vicdansız gibi tarıyorlar bir de.
2 vs 1 alabilir mi?
Bunların vicdanları da yok hocam.
Ben güveniyorum bu çocuğa. Alır kanki.
Şu an aldı bak abi.
Yok yok hocam be.
Abi ya tam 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 yan yana geziyorlar ya böyle, alabileceğine inanmadım ben.
Açık alanda böyle loot yapıyor. Bu ne sıka sıka geliyor lan bu.
Uy! Hadi. Hadi be kardeş.
Abi kör challenge.
O
Kör oluyorum.
<laughs>
İnanılmaz.
Abi adam kapıyı ateş ediyor ya.
Öbür çocuk sıka sıka geliyordu kanki.
Abi adamlar gövde gösterisi yaptılar bu arada.
Sıka sıka geliyordu sonra sıkmadı abi görünce adamı.
Adamı görünce durdu sıkmaktan.
Dedi kardeşim yeter bu kadar sıktık. Ben vallahi yine XM'i aldım abi ya.
Hocam ben yalı çapkınını aldım.
Ama başka da hiçbir şey alamadım işte, öyle bir sıkıntı var. Zırh kask yok.
Senin gibi çapkına da bu yakışırdı abi.
Adamın.
Haydi.
Aa, 2-1 geriye düşelim de comeback yapalım ya.
Haydi abi. Yok geriye düşmeden bir birden yapalım. O da olur bence, sarar.
Yok comeback olmaz.
Ama para kalmayacak, olmaz öyle, bir el alalım.
Olmaz.
O zaman 2-1 yapalım, 3-2 kaybedelim sonra hop 4-3. Öyle olur mu?
Oğlum sen niye benim yanıma geldin lan?
Oha 2 kişi solda bu arada. Abi 3 kişi solda bu arada. 3 kişi. 3 kişi solda.
Ya bu çocuk niye benim yanıma geldi? Bak beni ya dandiksin birader.
Ne yapıyorsun biraderim? Ben şu canımı basayım.
Hocam o düştü.
Solda 3 var abi. Solda 3. En arkadalar. Vuramıyorum adamı. Ne yapıyorsun ya? Bir yerinde dur ya.
Ben çok vurdum ona ya. Kim düşürdü onu yine? Lan ona ben yarısını ben %70-80 ben vurdum o adama.
Ya bırak ya. Orada orada koş koş.
Ayıp mı?
İkisi de burada.
Ya şu çocuk beni var ya nasıl baltaladı anlatamam. Birini bayılttım.
O da gitti.
Ya inanılmaz hepsini çalıyor abi Yunus.
Nice. Nice.
İnanamıyorum.
Abi vuramıyor vuramıyor ağlıyor sonra, ben anlamıyorum bu adamı ya.
Ben de bu sefer öyle yapacağım ya. Bekleyeceğim bekleyeceğim. Canı az kalınca vuracağım abi. Benim artık tarzım bu.
Aa. <laughs> Abi duyuyor musun? Bir ağlama sesi geliyor bu ya bana.
Olayım bu abi.
Ben duyuyorum ama tam ne o söylediğini anlayamıyorum kanki onun.
He.
Ben sana daha sonra yabancı dil öğreteceğim abi.
Abi translate lazım ya.
<laughs>
Bebek bebek dili. <laughs>
Bu arada şu kalkanı kullanalım ya. Ben özelliklere alışamadım. Hiç kullanmıyorduk ya böyle bir.
Lan yok be, ne yapacaksın kalkan kullanıp kardeşim? Benim gibi kalkansız oynayın.
Hayda. Niye ya? Boşuna mı Ronaldo çıkardık? Burası cammış.
Hepsi soldan geliyor kankalar.
Allah Allah.
Hı hı. Birine 150 vurdum da bayılmadı ya.
Dördünü de gördüm abi. Abi karşıdan yedik. Gözünü seveyim. Nasıl hepsi soldan?
Harbi nereden yedik lan biz? Ha orada geldi.
Karşıda gördüm.
Uf.
Azalt sen bir. Bakayım azalt biraz.
Oğlum herife 1100 vurdum lan.
Oha abi ne var elinde?
Sağcı olduğum yere arkadan mı ama?
AVM.
Ayıp abi adamın şimdi yani. Kafası mafası kas kalmamış herif o zaman.
Öf, çok iyi vurdum adama. İki tane kafadan vurdum.
Aha. Şimdi pushlayacağım, dayanamıyorum ya. Şuradakine ne oldu? Abi ben gidiyorum, dayanamayacağım.
First blood.
Bu adamlar niye böyle yatıyor bir yerlerde? Geldim Erkan abi.
Triple kill.
Hayda.
Kill.
Hayda
Hocam 8
Adam görmeden neredeyse.
hocam.
vurdum.
Hocam be, bu neymiş ya? O maç sayısı diyor hocam.
Gözleme be.
Kalkanım yok.
Bende 3 tane var abi. Atayım mı? Bende para da var. Atabilirim.
Diyor yelek ya, yelek alacağım. Bende de var.
Ha tamam.
Oh.
Koş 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 koş.
Hocam buradan AVM ile bak şuradan bir zıplasalar da böyle bir tonk diye vursam ya suratlarına kanki be.
Üf, 1100. Ağzının ortasına şöyle 1100. Direkt. Ama gelen yok hiç. Niye yok? Burada da yok.
Sağdan mı geliyorlar acaba?
Sağda da kimse gözükmüyor. Aa, en sağdan biri açıldı şu an, evet.
Aha orada.
En sağdan iki kişi açıldı şu an.
Aha. Ay çocuk be, çıkma bir daha oradan.
Aha.
First blood.
Tamam bu gitti.
Oha. Ben de düştüm hocam. Kaldırabilecek var mı beni be?
Ben yakın mıyım sana? Sana Erkan abi yakın.
Ben kaldırıyorum, ben kaldırıyorum. Yunus hani önünde hemen. Yunus önünde.
Evet gördüm. Tamam o da gitti. Ben şuraya şunu bir kurayım. Şuradan bir canımızı da basalım. Riske atmayalım. Aa adam önümde. Ve bu da gidiyor arkadaşlar rahat bir
Kill.
GG.
şekilde.
4-1 bir şekilde tamamlıyoruz elimizi.
Gozer. Helal beyler.
Şöyle killlerimize falan bakalım.
Bayanlar.
Abilerim elinize sağlık bu arada. Yıldız biz mi olduk? Erkan abi oldu.
Eyvallah. Eyvallah.
Tipimiz aynı olunca böyle bir Ronaldo olunca.
Hadi bey.
Altın oldum bu arada. Evet.
Helal be.
Arda arda zafer ödülü de verdi. Bakalım bir killere. Ya inşallah geçeceğiz arkadaşlar. Bir saniye. Evet, Erkan abi 8 kill almış. Maşallah, ben 7 almışım.
Arkadaşlar sadece şuna dikkat etmek istiyorum ben. Şuna dikkat çekmek istiyorum daha doğrusu.
Evet efendim, dinliyoruz. Buyurun.
Hasarlara Yunus'la benim bakarsanız arkadaşlar görürsünüz. Söylemek istemiyorum.
Arkadaşlar aynı şeyleri ben çok yaşadım yani.
Nasıl çaldı gördünüz yani.
Evet, 4300 hasarda 8 kilo nasıl oluyor o zaman, onu da açıkla.
Gördünüz ya. Hiç bilmiyorum ya. Neyi?
4300 hasarda 8 kilo o zaman. Bu nasıl oluyor yani?
İşte o da Erkan abinin yiğitliği.
Kim çaldırmış o zaman, öyle bir şey yok.
İşte hocam Erkan abi almış parayla silahları, damage'i bin bin koyuyor vallahi, hiç anlamadım ben yani. Yok öyle bir şey.
Evet arkadaşlar, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Unutun.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Unutmayın.